Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte madcity oynayacağız. madcity'de geldim böyle ben e, video çekeceğim. Video çektiğim zaman madcity'de rank kasacağız. E, belki bir, bir iki kere boss kesmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Bu arada kanalıma abone olursanız, like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, yorum, kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı, e, abone olursanız, like atarsanız ve kanalıma yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi e, bir ve e, ne ne belki keseriz ya. Eren arana susar mısın? Konuşma. Deli mi ne? Dur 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 dur. Başım şişti ya. Biz de insanız ya. Uh. Gidiyoruz şu an. Kötü kasıyor ya. Video başlayınca. Lan yine. Oo, son saniye kuaförü yendim.
Oo, ekip artist.
Çok kötü kasıyor oğlum video çekince ya. Hadi video internetsiz çekiliyor oğlum. Ne videonu video çekince niye bu kadar kasıyor onu anlamıyorum ben ya. Büyük ihtimal Eren yüzünden ama.
Ama
Arkada bütün gün oyun oynuyor.
evet, o suç mu?
Evet.
O suç değil. Bu bir icra.
Sen babama gü güvenip babama güveniyorsun sen değil mi?
Yok.
Evet.
Kimseye güvenmem. Güvenmem.
Bakın. Bu arada burada bir mağara göstereceğim size. Neredeydi o mağara? Ha şurada. Ben buldum bu mağarayı.
Ben bu, sen ne buldun?
Burada bir yerdeydi.
Ben buldum abi.
Yalan söyleme Eren.
Ben bulmuştum.
Yalan söyleme.
Şu şekerden ben buldum ya, umurumda
Yo. Yalan söyleme.
Nerede olduğunu bilmiyorum.
Neredeydi o mağara ya?
Ben şimdiye bulmuştum.
Mağaranın yerini unuttum Eren'e. Abartma. Evet. Yani gece oluyor. Nerede lan? Ha. Burada bir yerde mi? Mağaranın yerini unuttum lan.
Neredeydi la bu mağara? Eren sağa göstermişti. Neredeydi bu? Ha buldum.
Evet. Ben bulmuştum ha.
Bulamadım. Nerede la? Mağara yok la. Nerede oğlum bu mağara? Hani oğlum mağara falan yok. Mağara vardı burada.
Evet var.
Hani oğlum? Hani?
Karşıda karşıda görmüyor musun?
Hani oğlum?
Karşıdaydı.
Hani? Geliyorum. Hani? Oğlum mağara yok ki. Hani? Bakıyorum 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 bakıyorum, hiçbir şey yok burada. Yürüyorum. Hala yürüyorum. Yok. Motorla bakayım. Motor hani ince olduğu için daha rahat gözüküyor. Lan. Oğlum hani mağara nerede? Mağaranın yerini unuttum. Eren. Lan mağara nerede?
Hmm. Ne bileyim.
Lan mağarayı sağa gösterdim, nerede?
<laughs> Bana bile göstermedi.
Lan gösterdim ya.
Bana gösterdin ama ben buldum, ben sana gösterdim.
Aha buldum. Gel gel burada. Gördüğünüz gibi burada bir mağara var. Böyle burada saklanabiliyorsunuz.
Abi oraya ben bulmuştum.
Dur, yalan söyleme.
Oğlum ben buldum ya.
Yok. Böyle bir araba spamlarsak burada çok, aa burada çok güzel bir hissiyat var ha. Mesela ben buraya araba çağırabiliyor muyum mesela? Aha çağırdım Allah'ıma. Gördüğünüz gibi burada küçük böyle ufak bir mağaramız var. Çok güzel. Biz bunu gezerken bulduk bu arada. Kardeşim aşağı düştü, aslında ben bulmadım, şaka yaptım. Tabii ki ben bulmadım. Ee, kardeşim aşağı düştü. Yani ek, şey, ek, ek arar yani yumurta ararken aşağı düştü. Aşağı düşünce dümdüz yürüdü, bir anda buraya girdi. Ve bulması da bayağı zor ama. Gördüğünüz gibi yani şöyle biri a, buraya arabayı bırakması lazım yani. Buradan bir ışık gelip millet onu bulması lazım. Bir dakika, tam olarak bırakamadım.
Bir dakika. Şuraya girer mi lan araba? Girer ha.
Evet.
Zorlarsak girer. Bir dakika. Giriyor, giriyor. Ama bir şey onu engelliyor. Duvar gibi bir şey var. Karakter duvar yanında galiba. Hayır. Yine olmadı.
Korkma bebeğim, sadece bir bulmaca.
Tamam ya.
Bizim
Duvar yokmuş.
sabah arayana ben.
Evet gel. Gel gel. Ee, böyle işte buraya bir tane ışık bırakırsınız. Rahatça herkes bulur. Ee, evet. Şimdi bir kere boss kesmeye gideceğiz. Tabii ki önce yukarı çıkmaya çalışacağız. Peki nasıl çıkacağız? <laughs> Biz buraya iniyor, nasıl çıkacağız?
Helikopter var. Uçan arabayla çık.
Uçan arabam denen bir şey yok ki bende.
Uçan jet'in
Kamera sapıttı. İnip çıkmam, inim bilmem lazım ama inip binmeyeceğim. Riske atmayacağım. Küçük bir mağaramız vardı burada. Şimdi boss kesmeye çalışacağız ama iki kişiyiz. Büyük, büyük, evet iki kişiyiz. Büyük ihtimal kesemeyeceğiz. Yani yüzde yüz yani. Biz otuz kişi bile kesemedik onu. otuz kişi onu <laughs> kesemedik. Hileyle kestik geri. Arkadaşım hile açtı. Geri adam bak. Bakın adam bir mermi atıyor. Adam bir mermi atıyor ama üç yüz vuruyor o.
Arkaya sınırsız mermisi oluyor.
Her sınırsız mermisi var. İstediği kadar sıksın adam yani. Sınırsız mermi var orada. Şunu al. Alsın şunu.
Botlar oynuyor. Ben botlarla oynuyorum.
Bana elektrikli arabayla gidiyorum. O az ses yapıyor.
Sen elektrikli araban mı var ya?
Var ya.
Var mı?
Var. Aha.
Baba öldü.
He?
Tabii. Vay.
Hadi bakayım. Eren adam akıllı oyna. Ben, ben senin mikrofonu hatta sen bir daha mikrofonu verirsen ben.
Ben sabah sana kendimi alırım.
Saklarım ki. Video çektirmeyeceğim sana bundan sonra. Şifreyi de değiştiriyorum bilgisayarın. Hı, böyle. Eren git odadan. Ya Allah'ım ya. Çocuk yemin tam da yaptık ya babam. Babam var ya dövemiyorum da babam gelince babamı sikeceğim seni. Babam oraya, babam gider evden. Babam iyi ki bir yere gidiyor. Sabah babam yok. Vurdum seni sabah. Vururum Eren. Vurdum Eren sabah seni, sen bekle. Sen bekle. Ne döveceğim ya, yeter. Allah'ım sinirimden arabayı kullanamıyorum. Gülme yeter. Yeter ha. Yeter ha. Sinirimi bozma benim. Sinirimi bozma benim. Ağlamanın numara olduğunu herkes biliyor. Senin bana yaptıkların ne ya? Sus diyorum, susmuyor. Sus diyorum, susmuyor. Bilerek yapıyorsun Eren. Boşuna ağlama, bilerek yapıyorsun. Bilerek yapıyorsun, sus. Bağırma. Daha yapacak mısın? Hı. Babam duysun diye bağırma. Ya, dayak anlamıyorum. Dayak istiyor. Dayak istiyor. Biliyorum dayak istiyor. Çocuk beni bitirecek yemin ederim.
Evet. altı yüz K yapmış adam. Adam altı yüz K yapmış. Helal olsun. Ee, evet. Evet. Boss'u kesmeyeceğiz. Büyük ihtimal kesin zaten beceremeyeceğiz. Evet. Gireceğiz şimdi. Oyun donacak. Oyun dondu. Zaten kesemeyeceğiz. Kesemeyeceğiz zaten boss'u. Bu oyunun sesi çok güzel başlangıcı. I don't need rekor kırdı.
Ne yapıyorsun? Daha ne zaman? Şimdi geldim. Nerede?
Bir tane vurdum. Hak etti ama. O. Aa, hak etti bu. Var ya.
Elini, elini kırarım bak.
Gelmiş.
Elini kırarım.
Bak.
Birbirinize saygılı olun.
Bak. Bir dakika dinle.
Bunun açıklaması yok.
Bir dakika.
Açıklaması yok.
Bak.
Hayır.
Sen olsan sen de döversin.
Hayır, açıklaması yok.
Hak ettin ama. Hak ettin.
Ben çok ayıp ya. Evet.
Ne lan?
Oturalım. Aa, ben oturuyorum buraya.
Buna doğru
Rüzgar mı çağırıyor? Rüzgar kim çağırıyor?
Eren ne oynuyor?
Eren mi? Roblox.
Baba şey.
Kafaya bak hele. Şu kafama bak hele. Bak videodayım.
Hadi bahçeye girin.
Ya hep P U B G, hep P U B G yeter ha.
Tamam.
Bak hele kafama. Kafam yok ha. Kafasız oldum artık ben Roblox'ta.
Ya bahçeye zaman yok
Kim çekti kafasını?
Ha?
biliyorum.
Kim çekti kafasını?
Ya hep P U B G oynuyoruz ya. Ben Roblox oynayacağım biraz. Hem videodayım.
Yine gelecek misiniz?
He tamam baba hazırlanın ya. Hadi. Hadi.
Hmm. Yine gelecek misiniz? Babana söyle, annem davet ediyor.
Baba. Baba Funda'ya gel.
Bugün değil.
Niye bugün değil?
Bugün yatacağız birazdan.
Niye?
Davet ediyor. Anne nasıl? Ay. Anne davet ediyor bana.
Evet, davet ediyorum size gelin.
Yaş pasta yaptın mı? Kek yaptın mı?
Niye yeşillik? Niye yeşişti? Niye yeşişti?
Kek yaptın mı?
Yaz kekin ne? iki üç dakikalık kek.
Olmaz. Yaptın mı yapmadın mı?
Yaptın mı?
Yapmadım. Tamam. Poğaça yaptın mı?
Hı.
Yapmadım. Bak gördün, hiçbir şey yapmamışım. Yapmamışım hiçbir şey. Hiçbir şey yapmamışım.
Ya olsun ya.
Fırsat ver, fırsat verdim sana. Fırs tamam sana fırsat verdim.
Şimdi
Gidiyor muyuz?
Hı.
Ege'nin mikrofonu var.
Kendim yaptım ha. Mikrofonu kendim yaptım. İlk bir tane bak ka kamera altı aldım.
E, ama sese çıkıyor bildiğin mikrofondan konuş.
Kamera altı aldım. Sonra kameranın üstünü çıkarttım.
Hı. Hı.
Sabitledim öyle. Kalıyor önümde böyle.
Hı. Ne iş, ne işe yarayacak o?
Sesimi daha iyi alıyor.
Kayıt yapıyor, kayıt yapıyor.
Sesimi daha iyi alıyor.
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi gidiyoruz. <laughs> Boss'u gördüğünüz zaman ya otuz otuz kırk kişi geldi. Ben e, bir e, videosunu izledim. Adamlar bayağı iyi kesiyorlar yani, bayağı kalabalıklardı yani. Yani nasıl desem, o oyunun tamamı oradaydı yani. Sen, ben size öyle yani, o kadar bir şey. Biz buradan Base'e kadar gidelim. Base'e kadar gidelim, sonra videoyu kapatalım. Çünkü bazen şi, şi, belki misafirliğe girebiliriz şimdi. Bilgisayara götürürüm. Orada kuzenimle yayın yaparım. P U B G'de yayın yapamam ama maalesef ki. P U B G yayını yapamayacağım. Roblox yayını yapmak zorundayım. Mecburum. Bilgisayara kadar gidelim. Videomuzu kapatalım. Evet, giriyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Başka bir Roblox P U B G, e, ondan sonra işte ne isterseniz Brawl Stars çekebilirim. Kardeşimin hesabı çok iyi. Kardeşimin hesabı Brawl Stars'ı çok iyi. İstediğinizi çekebiliriz. E, bugünkü e, kanal tekrar söylüyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı e, unutmayın. Eğer bunları yaparsanız çok sevinirim. yüz abone arkadaşlar çekiliş yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.